Birbirinden değerli nice çınarların boyattığı topraklardır buralar. Erenleri, yiğitleri, ozanları, sanatçılarıyla tarihin altın sayfalarını yazan bilgelerin toprağı. Halkının diliyle onların hayal gücüne hitap eden, arasında yetiştiği halka daha iyi ve alışkın oldukları ahenkle hitap eden, duygu ve şiir diliyle sadece zamanına değil, 700 yıldan beri her dem yeniden doğmuşçasına bir tazelik içinde milletimize, hatta bütün insanlığa seslenen Yunus'un toprağıdır buralar. Yunus'tan aldığımız bu ilhamla halkımızın eğitimine katkı sunmaya, daha kaliteli bir yaşamın imkanlarını sunmada hizmette bizler de varız. Çünkü eğitim, yaşam boyu süren bir yolculuktur. Ve eğitimin amacı, bireylerin sadece bilgilerle donanmaları değil, aynı zamanda onların işlevsel bilgi üretir duruma gelebilmeleri için gerekli fırsatları ve ortamları oluşturmaktır. Muasır medeniyetler seviyesine ulaşabilmek, devletle milletin el ele verip adeta işbirliği yaparak bu mücadelede yılmadan, dünyada yaşanan tüm değişimlere ve bu değişimlere göre şekillenen küresel eğitim politikalarını göz ardı etmeden güncelleyerek bu amacı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Çünkü toplumsal gelişimin sağlanması, toplumu oluşturan her bireyin belli ölçüde eğitilmesinden geçmektedir. Beşikten mezara kadar eğitim anlayışını benimseyen eğitim rotamızda, halk eğitimi bütün vatandaşların kültür, bilgi, iktisat, ahlak alanlarında faaliyet göstermesi demektir. Bu ilkelerden hareketle ahşap boyama, jimnastik, asma davul, ritim, zeka oyunları, tiyatro, İngilizce, Almanca, Rusça, Fransızca, hokey, kuaförlük, aşçılık, seramik, el sanatları, Türk halk müziği, giyim aksesuar dikimi, takı tasarım, resim, ebru, arıcılık, destekleme ve yetiştirme kursları, bilgisayar, diksiyon, kişisel gelişim, hijyen eğitimi ve okuma yazma kurslarımızla Türk Halk Müziği korolarımıza katılmaya tüm halkımızı davet ediyoruz. Halk Eğitimi Merkezleri. Halkı tanımak, halkı anlamak, halka doğru yürümek için.